Vallahi alışık olmadığımız bir video girişi olacak bu sefer. <laughs> Fıtık olmuşum. Hem de bayağı ciddi. Ee, işte spor hareketlerini falan vesaire zorlamaktan herhalde. Bilinçsiz spor da olabilir. Herhangi bir şey de olabilir. Ee, başa gelen çekilir diyeceğiz, yapacağız. Her zaman böyle planladığımız gibi gitmiyor bazı şeyler. Ee, okulda proje yapıyoruz. Beş kuruş etmez. Sınavlar var. Onlara odaklanma vesaire. Marul aldık ektik. Öldü hepsi. Yani yetişemiyorum bazen tempoya. Çok çok can sıkılıyor. Yapacak yapacak bir şey olmuyor bazen. yirmi yaşındasın. Hiç hiçbir işe yaramayan bir adamım şu an. Aynaya baktıkça utanıyorum bazen kendimden. Olmak istediğim adamdan çok da uzağım. Hedeflere başaramıyorum. Ee, istediğim şeyler hiçbiri olmuyor. Başarısızlıklar daha fazla başarıdan. Başarı elde tutulur bir şey yok yani. Sadece denemeye devam ediyorum. Bırakmayacağım. Bayağı zorlayacağım, dibine kadar gideceğim. Yani öyle yani. Ya, elimde olmayan. Şimdi mesela derse yetişmem lazım hemen. Gidip. Gideceğim, derse gireceğim. Çıkışta akşam trafiği olacak. Eve geleceğim. Spor yapmam lazım. Fizyoterapik hareketler. Marullar, okul falan yoğun, yoğun bir dönem. Böyle video, video yapasım açıkçası bu hafta çok gelmedi. Çünkü mutlu değilim şu ara. Eğlen, eğlenceli hissetmiyorum ama zaten yani hayatımı dijitalleştirirken, hayatımı dijitalleştirirken her haftanın iyi geçeceğini ben de düşünmüyordum. Bu hafta biraz daha farklı sebep sonuç ilişkilerinden dolayı etkilendik işte. Baksana yatak bile yani şövalye yani ne yapacaksın ki yani. Öyle işte deneyeceğim bir şeyler yapmayı. Bu hafta böyle biraz belki konsept açıkçası bu bir iki ay değişebilir. Yani böyle olduğum kişiden utanma sürecinde yani böyle burun yamuk, saçta açılma çok fazla, aşırı derece. Yani kel erkek tipi kelleşme, <laughs> komedi. Her yer ben, her yerim ben. Beyaz olduğu için güneş kremi kullanamadık. Yani hep bireysel problemler falan. Burunda kırık var zaten. Kulaklarda bir sorun. Böyle gıdıda şey falan, yağlı beslenme şuralarda bir şeyler falan. Yani hep böyle bireysel hataların çokluğundan dolayı aşırı canım çok sıkılıyor. Yani mesela atıyorum önüne geçilebilecek şeylerin önüne geçmiyorum. Saçlarda mesela. Bilmiyorum ya, bazen olmuyor işte. Bazen olmuyor da çok kullandık da.
Olduğum kişiden rahatsızım. Olacağım kişi için de endişeliyim. E, bir de özellikle bura çok sıkıntı yani zeka. Zekasal anlamda eksiklik çekiyorum, hissediyorum. Yani yeterli olmuyorum. Bildikçe bilmediğimi fark ediyorum. Her konuda yani. Ama şu an memnun değiliz, iyi değiliz. Canımızı sıkacak mıyız? Yani bu hafta sıktık. İnşallah bir daha sıkmayız. Bakalım, teşekkürler.